Show T V'nin yeni dizisi Deha Aras Bulut İynemli ile bomba gibi geliyor. Senaryosu Damla Serim'in elinde olan efsane dizinin konusu ise gerçekten çok etkileyici olacak. Kıbrıs'ta çekilecek olan dizide Devran adlı bir matematik dehasının etkileyici hikayesi ekranlarda olacak. Dizinin Devran'ı Aras Bulut İynemli'nin partneri Esme rolü için adı geçen isimlerin başında Devrim Özkan geliyor. Son güncel gelişmeye göre Devrim Özkan Deha dizisinde kesinleşti. Devran'daki matematik zekasını keşfeden ve onu yetiştiren babası İskender rolü için Gürkan Uygun seçildi ve görüşmeleri çok iyi gidiyor. Böyle usta kadronun yanı sıra diziye dahil olacak daha birçok yetenekli isim de olacak. Dizinin çekimleri bu hafta başlıyor ve Mart ayında Show T V'de yayınlanması bekleniliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Deha dizisi sizce nasıl olur? İzleyecek misiniz? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Deha dizisiyle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.